Manşeti Habertürk'te, izleme tam gaz Vatan'da. Milliyet'te de aynı haber var. Gökçer Tahincioğlu'nun haberi ama içeride birinci sayfada yok. Milliyet'te bunun yerine Libya'daki Türk uçağının sırrı haberi var. O da çok çarpıcı özel haber. Ee, bu haberler e, özellikle Hrant Dink konusundaki haberler bana şurayı verdi. Keşke Nedim dışarıda olsaydı. Bu haberler tam Nedim'in haberleri. Çünkü onun konusu.
Evet, evet, evet.
Ee, burada tabii haberleri yapan arkadaşların adlarını da analım. Kemal Göktaş'la Zülfikar Ali Aydın gerçekten önemli Hrant Dink tartışmasına, ama sadece Hrant Dink değil, dinleme konularıyla ilgili de çok önemli bir açılım sağlıyor. Burada Emniyet Baş Müfettişi'nin mahkemeye verdiği ifadeden hareketle Levent Yarımel'in. Evet, bu meseleyi böyle geçelim. Alevi Çalıştay'ı, <clears throat> daha doğrusu Çalıştayların sonucunda hazırlanan rapor. Gazetelere baktım Taha Bey, bir hep bir yarım bir tat var. Yani tam olmamış, seçim sonrasına ertelenmiş galiba birçok şey. Doğru mudur?
Doğru. İşin pozitif tarafı var. Bunu bakan da ifade etti. Alevi meselesinin hem devletin Aleviliğe bakış açısından hem iktidarın bakış açısından hem Türkiye'deki Sünni çoğunluğun bakış açısından daha pozitif bir zemine, bu zemin terimi bakana ait, geldiği bir gerçek. Özellikle AK Parti gibi İslami kökenden gelen geniş muhafazakar Sünni oy tabanına dayanan bir partinin e, Aleviliğe bakışındaki bu pozitif e, açılımı ben de son derece e, olumlu olarak e, buluyorum. Bakan da bunu vurguladı. Alevilerin tarihte mağduriyete uğradığı, Sünniler de Alevilere karşı aslında karşılıklı e, ön yargıların teşekkül ettiği, en önemli meselenin bunun kırılması olduğunu bakan da ifade etti. Benim gördüğüm kadarıyla <clears throat> e, bir defa bakanın kesin iyi niyetli olduğunu, olabildiğince objektif e, baktığını e, düşünüyorum. E, Bakanın konuşmasında bir Alevi'yi rahatsız edecek, Alevi arkadaşlar da vardı gazeteciler içerisinde, en ufak bir böyle e, toz dahi yoktu.
Burada isterseniz bir şey de yapalım. Necdet Subaşı'nın da hakkını verelim.
Ha, Necdet Subaşı zaten bu işi başlatan odur.
Evet.
Alevilik hakkındaki e, Muğla Üniversitesi'nden Alevilik hakkındaki çalışmalarıyla ve bilhassa bu son e, raporda ben Necdet Subaşı'nın akademik izlerini gördüm. E, mesela dedelik e, kavramı e, Sünnilikteki imamdan daha fazla Alevilikte karizmatik, daha ruhani bir içeriğe sahip. Ama şehirleşme ve modernleşme sürecinde dedelik kavramı Aleviliğin kendi içerisinde kısmen erozyona uğrayarak, kısmen işlevi değişerek ayrı bir pozisyon alıyor. E böyle olunca e, dedelik kavramını e, kanunun içerisine yerleştirdiğinizde hangi Alevi ne diyecek dedi, onun kutsallığını kabul eden ya da artık etmeyen e, pozitivist eğilimli Aleviler, bu tür problemler ortaya çıkıyor. Bu son nihai raporda e, ben bunun izlerini gördüm. E, Alevi Modernleşmesi kitabındaki e, Subaşı'nın izlerini gördüm.
Peki e, e, Taha Bey, şimdi e, çok kritik, tabii tabii buyurun.
Bir, bir cümle söyleyeyim mi? Üç problem askıda kalmış gözüküyor. Yani çok pozitif gelişmeleri var.
Tam onu soruyorum. Evet.
Bir, cemevlerinin statüsü.
Evet.
Bu konuda e, Sayın Bakan şu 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 seçenekler var demekle yetindi. Bundan sonrası
Birazcık seçim sonrası müzakereye kalıyor değil mi?
seçim sonrasına müzakereye kalıyor. Ama şunu da belirteyim, sadece seçim hesabı değil, karar vermenin zor olduğu konular. Burada hukuki problemler var, devrim yasaları ile ilgili problemler var. İki, Alevi üst kurumlaşması nasıl olacak? Merkezi bir kurum olacak, vakıf niteliğinde mi olacak, Diyanet gibi resmi bir şey.
Diyanete girmeyeceği kesin değil mi artık?
Diyanete girmeyecek kesin ve doğru. Ee, üçüncüsü de e, din dersleri konusu. Bakanın bu konudaki e, vizyonu şu, ben bunu doğru buluyorum ama bunun formüle edilmesi, uygulanması e, çok karmaşık, çok komplike bir olay. Bakan diyor ki din e, kültürü öğretimiyle dini ritüellerin, ibadetlerin eğitimi birbirinden ayrılmalı. Birincisi mecburi ders olarak devam edebilir, etmeli ama ikincisi tamamen velilerin tercihine e, bırakılmalı. Bu şu demek, e, yeni yazılan e, din kültürü ve ahlak dersleri kitabında Alevilikle ilgili bölümün iki bin on bir iki bin on iki ders yılında okutulmaya başlayacağını söyledi ve içeriği hakkında bilgi verdi. Bu amacı uygun geliştirilebilirse şu olacak. Bir Sünni Aleviliğin ne olduğunu, aynı sırada aynı sınıfta oturduğu Alevi arkadaşının neye inandığını öğrenmiş olacak. Dolayısıyla Alevilik hakkında tarihten gelen çirkin, kaba, iftira niteliğindeki ön yargılardan arınacak. Bu iyi bir şey. Aynı şekilde bir Alevi de Sünni, Yezid falan diye bakmadan Sünniye bakışı değişecek. Bu biraz e, İsveç'in geliştirdiği bir doktrin. Küreselleşme çağında farklı e, gruplar, inançlar çok iç içe girdiği için birbirlerine bakışın hoşgörülü, e, pozitif hale gelmesi için böyle bir kültür e, derslerinin konulması. İş e, dua ezberlemek, namaz kılmak yahut Muharrem orucu tutmak gibi dini ibadetler faslına gelince bu ailelerin tercihine bağlı kalmalı. Bakan bu vizyonu ortaya koydu fakat bunu bir karar biçiminde söylemedi, kanaat evet. biçiminde söyledi. Bu üç konu askıda kalmış görünüyor.
Aşure'nin e, tatili, resmi tatil olması Aşure gününün bu gündemde değil mi?
Yani bu tür şeyler var fakat bunlar karar gibi değil.
E, ama yani bir öneri olarak.
Biraz ha yani seçe gelinen nokta şu, nihai raporun özeti şu. Şunlar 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 yapıldı, Madımak dahil olmak üzere geldiğimiz nokta şu. En pozitif nokta karşılıklı ön yargıların kırılmasıdır. Bundan sonra önümüzde üç temel sorun var. Bunun da şu seçenekleri var. Bizim tercihimiz şudur, şunu yapacağız şeklinde bir şey koymadı ortaya bakan.
Evet.
Ben de bunu pozitif buluyorum. Bunlar çok komplike, karar verilmesi zor konular.
Tabii bu arada tabii bu arada Alevilerin örgütlülüğünün çok parçalı olması ve kendi işlerinde de çok ciddi tartışmaların olması bu süreci zorlaştırıyor.
Zorlaştırıyor, zorlaştırıyor.
Ee, bu Alevileri, Alevi hareketi üzerinde çalışmış birisi olarak bir birliğin olma ihtimalini pek görmüyorum. Burada e, o zaman bir taraftan hem Alevilerin ortak müştereki, bir de Alevilerin ortak müşterekinden sonra da Sünnilikle Aleviliğin ortasında bir ortak müşterek bulmak gibi iki tane zor aşamayla e, geçmemiz gerekecek.
Evet.
Bayağı bir zorlanacağız.
Çok iyi ifade ettin. Hem Alevilerin kendi aralarındaki farklılıklarda bir ortak nokta bulunması, hem Sünnilikle Alevilik arasında bir çatışmaya gitmemek için bir ortak nokta bulunması. Bunu devlet yaptığı zaman devlet tanım yapmış oluyor gibi evet. Hem antidemokratik hem de inanç sahiplerine rencide eden bir formül ortaya çıkıyor. Devlet yapmadığı zaman da o alanı hukuken boş bırakmış oluyorsun. İşte bir takım zorluklar dediğim burada.
Evet.
Mesela cemevleri statüsü konusu. Raporda açıkça Alevileri camilerden ziyade cemevleri temsil etmektedir diye ifade ediliyor. Bu çok, ben bunu çok önemli buluyorum. E o zaman cemevleri ibadethane. Peki cemevlerini ibadethane olarak dediğimiz zaman da karşınıza e, inkılap kanunları çıkıyor. Tekke e, ve türbelerin e, kapatılmasına ve bazı dini ünvanların yasaklanmasına dair kanun. Dedelik açıkça yasak devrim kanunlarında. Ama siz imam müessesesini, müezzin müessesesini hukuken nasıl tanıdıysanız eşitliğin olması için Alevilik, e, seyitlik müessesesini de tanımanız lazım. Halbuki bu inkılap kanunlarına aykırı. Bu tür hukuki problemler de var.
Ama şöyle toparlayalım isterseniz ya da bir alıntı yapalım Oral Çalışlar'dan.
Evet.
E, Oral Çalışlar'dan bir alıntı yapalım. Ondan sonra toparlayıp e, Ergenekon'a.
Oral bu görüşün orada bakanın yüzüne de ifade etti. Ee, benim de Oral'a bir takım rezervlerim var. Dinleyelim ondan sonra.
Ne? Evet, bakalım Oral Çalışlar ne yazmış.
Alevi çalıştaylarının ana sorunları kısa zaman içinde kökünden halletmesini kimse beklemiyor. Ama bu başlangıç birçok önyargının kırılması açısından etkisinin zamanla anlaşılacağını düşündüğüm bir zemin oluşturuyor. Sünni teolojinin yargıları toplantıların düşünsel çerçevesine eşlik etti. Bu yaklaşımdakilere göre Müslümanların ibadet yeri camiler ve mescitler. Ama teorik yaklaşımlarla hayatın akışı farklı. Alevilerin çoğu artık cenazelerini hızla yaygınlaşan cemevlerinden kaldırıyorlar, ibadetlerini orada gerçekleştiriyorlar, semahlarını dönüyorlar, lokmalarını orada paylaşıyorlar. Sünni teoloji yok sayılmaya devam edilse de siyaset Alevileri yok sayamaz. Demokratik bir devlet, milyonlarca Alevinin ibadet yeri olarak tanımladığı bir kurumu görmezlikten gelemez.
Ee, zor bir sorun ama e, pozitif adımlar diyelim, noktalayalım.
Kesinlikle.
Tabii beklentiler çok büyük. E, tabii bir de seçim yaklaştı. E, seçim boyutu da var. E, Alevilik meselesini bir kenara koyalım ve e, Zekeriya Öz'ün e, Milli Hürriyet'in manşetiyle tayin yoluyla kıza alınması. Siz de katılıyor musunuz buna? Bu tespit
Evet. Yani kıza alınma sözü belki sert, rencide edici olabilir.
biraz e, kaba kaçabilir.
Ee, bugüne kadar yaptığı hizmetler, ben de takdir ediyorum. Çok önemli işler yaptı. Cesur davrandı. Türkiye'de hukuk devletinin, hukukun üstünlüğünün gelişmesi konusunda çok önemli katkıları bulundu. Ama aşağı yukarı bir yıldır bende ölçü kaçıyor diye yazıyordum. Hem yaptığı hizmetler takdir edilerek terfi ettirildi, hem de Ergenekon soruşturmalarıyla bu savcının ismi Zekeriya Öz'ün ismi çok özdeşleştiği için bir tür davanın şahsilikten çıkarılması bakımından doğru bir kararla görevden alındı. Bu görevden alındı.
Peki Taha Bey, bu son Nedim Şener, Ahmet Şık ve kitap olayı olmasaydı bu olur muydu sizce?
Şimdi ben bir rahatsızlık olduğunu adli çevrelerde hissediyordum. Ya ölçü kaçıyor, ölçü kaçıyor, bu kadar da fazla, buna gerek yoktu gibi. Ben dolmuş bardağa taşıran damlaların bunlar olduğu kanaatindeyim. Sadece bu sebeple değil, yani Nedim Şener, Ahmet Türk ve kitap baskını, hem kitapla ilgili değil diyeceksiniz, hem kitap suç unsurudur diyeceksiniz. Cumhurbaşkanı bir rahatsızlığını ifade edecek, ona verdiğiniz cevapta bunun kitapla ilgisi yok diyeceksiniz. Ama üç dört gün sonra da bu kitap suç unsurudur, kimin elinde varsa yataklık yapar diyeceksiniz. Bunlar dolmuş olan bardağı taşırdı kanaatindeyim.
Ama siz de tabii ki Cumhurbaşkanı da söyledi, soruşturmaya bir halel gelmeyeceğine inanıyorsunuz. Bugün Derya Sazak mesela artık soruşturma tavsiyacaktır diye yazmış.
Hayır, ben soruşturmanın tavsiye kanaatinde değilim ama soruşturmanın daha yumuşak, daha anlayışlı metotlarla yürüyeceği kanaatindeyim. <clears throat> Bu <clears throat> tutuklama, arama, gözaltına alma, teknik takip, bunlar hukukta emniyet tedbirleri. Bunların uygulanmasında bizim yargı sistemimiz biraz alışkanlık, yani bu normal davalarda da var, fazla ileri gidiyor. Ben bundan sonra bunların uygulanmasında daha titiz davranılacağı, dolayısıyla evrensel hukukun esprisine daha yakın davranılacağı kanaatindeyim. Onun için olumlu buluyorum zaten bu atamayı.
Ve isterseniz Derya Sazak'ın cümlesine bakalım da yanlış yapmış olmayalım.
Evet.
Gelinen noktada önleyici sonuçlar alındığı için daha ileri bir sonuca gidileceğini sanmıyoruz. Öz gitti, Ergenekon bitti diyebiliriz demiş. Evet.
Hayır, ben o kanaatte değilim. Yani öz gitti, Ergenekon bitti değil.
E,
Yalnız şunu söyleyebiliriz. Öz gitti, yeni savcılar bu emniyet tedbirleri denen arama, tutuklama falan konularında daha ölçülü davranacaklar, daha dikkatli davranacaklar diyebiliriz.
diye. E, Taha Bey, size e, son olarak Devlet Bahçeli'nin e, Fethullah Gülen hakkında yaptığı yazılı açıklama. Bir de yani sözlü, hani bir irticalen söylenmiş bir şey değil. Biliyorsunuz Devlet Bey'i de tanırsınız.
Demek ki düşünerek, kelimeler seçilerek yapılmış.
Tabii Devlet Bey bir de bu konularda yazılı açıklamalar, konuşma metinlerinde falan çok hassastır.
Evet.
Durup dururken de yapmıyor. Ne diyorsunuz? Çok ilginç, çok çarpıcı ve Zaman Gazetesi hemen bugün e, şey yapmış, e, rahatsız olmuşlar belli ki. E, şey diye üç tane görüş almışlar eski M H P'lilerden de e, diyorlar ki rahatsızlık yarattı. Fethullah Gülen'i iç politikaya karıştırmak büyük haksızlık, infial uyandırdı diyor Bahçeli'nin açıklaması.
Şimdi <clears throat> M H P'nin içerisinde yahut M H P tabanında bir görüş farklılığı olduğunu biz on iki Eylül referandumda da gördük. Bahçeli'ye muhalif olanlar bunu ifade etmiş olabilirler. Burada ben Bahçeli'nin açıklamasının cemaat tarafından ve Hoca Efendi tarafından ciddiye alınması gerektiğini düşünüyorum. Ve ben bunu iyi niyetli bir uyarı olarak görüyorum.
Çok saygılı bir dil kullanmış.
Ha, saygılı bir, çünkü Fethullah Gülen sadece bir dini hareketin lideri değil, aynı zamanda Türk dilini, Türk kültürünü, İstiklal Marşı'nı, Osmanlı tarihini, milli tarihimizi kuvvetle savunan, milli tarafı çok kuvvetli olan birisidir ve onun için M H P camiasında saygı duyulur. Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye ben de saygı duyuyorum. Ben herhangi bir siyasi aidiyetim yok. Fakat özellikle son iki yıldır, bir yıldır gelişmeler ister gerçek olsun ister algılama olsun, cemaatin bu tür işlere, toplumda gerilim yaratan işlere fazlaca karıştığı biçiminde bir izlenim yarattı. Ben bu izlenimin bir paranoya olduğu kanaatindeyim. Ama ne olursa olsun dikkate alınması gereken bir faktördür. Nitekim Hüseyin Gülerce'nin Amerika'ya gidip Hoca Efendi ile görüştükten sonra yazdığı yazı da bu tür rahatsızlıkların Hoca Efendi'ye de intikal ettiği ve Hoca Efendi'nin de bir uyarıda bulunmak gerektiğini gösteriyor.
Evet.
Acaba karşı cephenin bakış açısında bir takım e, dikkat almamız gereken gerçekler var mı türünden e, cümleler vardı Hüseyin Gülerce'nin.
Yani şöyle e, şöyle diyebilir miyiz? Orada bizi uyaranların, bize e, rencide etmeden uyaran, uyaranların elini de öperiz dediği, bu bağlamda Bahçeli'nin açıklamasını siz ona verilmiş öyle bir,
Tabii tabii. Hayır, ona bir cevap gibi değil ama şimdi bir M H P'li hem muhafazakardır hem milliyetçidir.
yani o üslupta.
Fethullah Gülen Efendi'ye bakışı eğer AK Parti'ye çok yakın görüyorsa politik olarak kızabilir ama onun dışındaki faktörler itibariyle, milli ve İslami faktörler itibariyle saygı duyarlar. Bahçeli'nin dilinde ben bunu gördüm. Hem politik eleştirisini belirtiyor hem de saygılı bir dil kullanıyor. Ben bunun algı yönetimi bakımından ciddiye almaları gerektiğini düşünüyorum Bahçeli'nin bu açıklamasını.
Evet Taha Bey, çok teşekkür ediyoruz. E, Milliyet yazarı Taha Akyol'a çok teşekkür ediyoruz. Bir kısa bir aradan sonra yazı işleri devam edecek.
Türkiye'nin yapısı değişiyor. Daha çok kazanacak, daha iyi yaşayacaksınız. G plus.
Türkiye.